Chenglihua, pavçiyen, China, Chinese, Xiamen. Ayrılığımızın bugün bilmem kaçıncı yılı. Sen sanki Uzak Doğu, Pasifik Okyanusu sahilleri, Hong Kong yakınlarında kalmış gibisin. Sana sokakları burcu burcu deniz kokan bu güzel liman şehri Çanakkale yakınlarından sesleniyorum. Canım sevgilim, ben sensiz sevda nedir, aşk nedir bilmedim, bilemedim. Onun için gözlerim her zaman dolu, her zaman nemli. Canım sevgilim, dudağında sıcaklığını yitirmiş bir öpücük hatırlıyorsan, saçlarında dolaşan güzel bir el hatırlıyorsan, gözlerine dalmış hüzünlü bir göz hatırlıyorsan, ben halen senin yüreğinin bir yerinde bekliyorum demektir. Canım sevgilim, bir dudak mıydı tutuşturan kanımı? Yoksa o ateş yığını saçlar mıydı? Yoksa o kor gözler miydi? Tutan avuçlarımı tutunca Uzak Doğu, Pasifik Okyanusu sahillerinde sana Türkiye'den sevgilerimle Chenglihua, pavçiyen, China, Chinese Xiamen, Çayçiyen, Allah'a ısmarladık Chenglihua.